Çok teşekkürler hocam. Ee, şimdi ikinci konuğumuz hocamız Sayın Tıp Doktoru Halk Sağlığı Uzmanı Emekli Doktor Akif Akalın hocamız e, bizimle bilgilerini paylaşacaklar. Madenciliğin çevre ve insan sağlığı üzerindeki etkilerinden bahsedecekler. E, kendileri dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra Sağlık Bakanlığı'na bağlı çeşitli kuruluşlarda görev aldı. Halk sağlığı eğitimini Kanada'da alan Akalın, Toronto Belediyesi Sağlık Müdürlüğü'nde çalıştı. Türkiye'ye dönüşte İstanbul Tıp Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak toplumcu tıp dersleri, eleştirel düşünme ve ilk yardım dersleri verdi. iki bin on altı yılında emekli olarak Çanakkale'ye yerleşmiştir. Toplumcu tıp üzerine yayınlanmış kitapları ve makaleleri bulunmaktadır. Fakülte dışında pek çok çalışmalarda bulunmuştur. Özyeğin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde yüksek lisans programı, iş yeri hekimliği eğitimi, iş sağlığı güvenliği eğitimi, elektrik kazalarında ilk yardım eğitimi, sağlık okuryazarlığı eğitimi, iki bin yirmi dört Mayıs-Haziran döneminde de Çanakkale'de Temel Ekoloji Okulu'nda eğitmen olarak görev almıştır. Basılmış olan kitapları, kitap bölümleri ve kitap çevirileri bulunmaktadır. Halen Kepez Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyesi olarak çalışmalarına devam etmektedir. Ee, buyurun hocam, söz sizde.
Teşekkür ederim. E, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. E, dün akşam da Özgürlük Parkı'nda e, Çanakkale'li dostlarımızla bir aradaydık. E, bugün de e, burada Kepezli dostlarımızla bir arada olmaktan çok mutluyuz. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun. E, ben de e, madenciliğin sağlık üzerine etkilerinden bahsedeceğim. Aslında e, belki e, az önce hocamızın vurguladığı şeylerin altını biraz daha çizeceğim. Şimdi madenciliğin sağlığa etkileri aslında bir işçi sağlığı yönünden değerlendirilebilir ki ben yıllarca bunu yaptım. İş yeri hekimi yetiştirdim, iş güvenliği uzmanı yetiştirdim. Onların eğitimlerinde görev aldım. Orada biz maden ocaklarında çalışan işçilerin sağlığına madenlerin etkilerini tartışıyorduk. Şimdi de burada bu akşam maden bölgesinde yaşayan insanların, yani madenin çevreye, yakın çevresine etkileri ve burada yaşayan insanların sağlığına etkilerini tartışacağız. Üç aşağı beş yukarı benzer etkiler fakat farklı mekanizmalarla ortaya çıkıyor. Şimdi e, aslında Çanakkale'yi keşke az önce hocamızın bahsettiği coğrafi işaretli e, değerlerimizle tartışsaydık ama e, kabul etseniz de etmeseniz de e, ilimiz bir maden şehri. Yani haritadan görüyorsunuz, maden tetkik aramanın bir haritası bu. Bu haritada neredeyse işte Bozcaada dışında her kilometre karesinde çeşitli madenler olan bir e, coğrafyada yaşıyoruz. E, bunların büyük bir kısmı için arama veyahut da işletme ruhsatları verilmiş durumda. E, daha sonra Süheyla Hanım bu konuda çok daha detaylı bilgiler verecek. E, böyle bir gerçekle karşı karşıyayız.
Şimdi madenciliğin sağlığa etkileri, madencilik e, oldukça eski. Yani tarihine baktığınız zaman bundan kırk üç bin yıl öncesine kadar e, uzanan bir tarih var. Bizim coğrafyamızda, Anadolu'da madencilik günümüzden dokuz bin sene öncesine kadar e, uzanıyor. İlk bilinen maden e, bundan dokuz bin sene evvel Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde Çevli diye bir mevki, burada bakır çıkartmışlar. İşte günümüzden beş bin yıl evvel, yedi bin yıl evvel işte altın, kurşun çıkartılan Anadolu'da çeşitli yerler var. Fakat bu dönemlerde tıp yeterince gelişkin olmadığı için madenlerin insan sağlığı üzerinde etkileri ancak Hipokrat döneminde yavaş yavaş belirmeye başlıyor. Bu da aslında o kadar yakın sayılmaz, iki bin beş yüz yıl evvel. iki bin beş yüz yıl evvel kurşun zehirlenmesi konusunda Hipokrat ne yazdıysa emin olun bugün de tıp kitapları aynı şeyleri söylüyor. Yani biz aslında mesela kurşun veyahut da diğer elementlerin insan sağlığı üzerinde ne etkileri olduğunu çok uzun zamandan beri biliyoruz. Mesela yaşlı Pliny Roma'da, Roma döneminde e, madenlerde açığa çıkan tozların insanların sağlığı, solunum sistemi sorunları yarattığı konusunda e, yazıları var ve bundan korunmak için işçilerin maske kullanması gerektiğini belirtmiş. Yani binlerce yıldır aslında biz bu sağlık etkilerini biliyoruz. Hatta bu konularda ne tür tedbirler almak gerektiğini bile e, öğrenmeye başlamışız. Şimdi ben e, altın madenciliğini hocamız anlattı. Daha genel olarak madencilik üzerinden devam edeceğim. Ne çıkartılırsa çıkartılsın, cevherden bağımsız olarak madencilik faaliyeti insan sağlığına zararlı. Çünkü madencilik faaliyeti içindeki e, gördüğünüz delme, patlatma, yükleme, taşıma, boşaltma, bakın maden ne madeni olursa olsun, ister bakır olsun, ister kurşun olsun, bu aşamalardan geçiyor. Kapalı ortamda yapılanlar da aşağı yukarı bunlara benzer aşamalardan geçiyor. Ve bunların her birinde insan sağlığına zararlı etkiler ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi mesela gürültü. Hiç konuşulmaz. Madencilik gerçekten çok gürültülü bir iştir. Madencilik sırasında çok şiddetli patlamalar meydana gelir. Ve maden ocaklarının yakın çevresinde yaşayan insanlarda ciddi uyku sorunları görülür. Psikolojik sorunlar görülür. Bunun sebebi bu gürültüdür. Gürültüye uzun süre maruz kalan insanlarda stres, bakın bunlar hiç konuşulmayan şeyler. En hafifinden başladı. Yani bir maden bölgesinde yaşıyorsanız, işte beş kilometre, on kilometre mesafenizde bir yerde bir maden çalışması yapılıyorsa, o patlamalardan, bu delme çalışmalarından, sondaj çalışmalarından, e, taşıma, bakın bunların taşınması, hocamız az önce bahsetti, işte yirmi beş tonluk damperlerle oluyor. Bunların çıkarttığı gürültüyü düşünün.
Sürekli bir gürültü. Ve eğer doksan desibel üzerinde gürültüye uzun süre maruz kalırsanız işitme kaybı da söz konusu olabilir. Yani bunlar genellikle o madenlerde çalışan işçilerde görülen problemler. Fakat madenlere yakın bölgelerde yaşayan insanlarda da bakın en hafifinden aldık. Yani gürültü, daha hiç ağır metallere, arsenik, siyanür falan bunlara girmedik. Sadece madenin gürültüsü bile o bölgede birçok sağlık sorununa neden olmaya, dikkat kaybı, uyku bozuklukları, evet. Mesela gene hiç konuşulmayan konulardan bir tanesi radyasyon. Buna daha birkaç sene evvel Arıklı bölgesinde şahit olduk. Arıklı bölgesinde uranyum, toryum aramak için sondaj çalışmaları başladı. Hemen oradaki insanlar, bölge halkı, Arıklı'da yaşayan insanlar, o bölgede yaşayan insanlar isyan ettiler. Biz dediler buralarda bu çalışmaların yapılmasını istemiyoruz. Neden? Çünkü hepimiz biliyoruz. Bu sondaj çalışmaları başladığı zaman radon gazı, yani kanser tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor bu insanlar. Hemen o bölgedeki duyarlı işte sivil toplum örgütleri falan harekete geçtiler. Durdurmak için çalışmaları, çabalar başladı. O dönemde e, fotoğrafta görünüyor bilmiyorum, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden İnci Gökmen hocamız gelmişti. O insanları bilgilendirme çalışmaları yaptı ve elimizden geleni yapmaya çalıştık. Hava kirliliği. Gerçekten inanılmayacak kadar kirli bir iştir madencilik. Müthiş bir toz çıkar. Hocamız da az önce bahsetti. O kestane ağaçlarının üzerini kapatan tozlar, etrafa yayılan tozlar çok uzun mesafelere kadar yayılabiliyorlar. Ve bu tozlar e, hem solunum sistemi hastalıklarına sebep oluyor, hem de ağır metallerin e, tozlarla uzak mesafelere ulaştığını biliyoruz. Solunum dolaşım sistemi hastalıkları, amfizem, kronik bronşit, kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, kalp damar sistemi hastalıkları, bu tozlara bağlı olarak, silika tozlarına bağlı olarak silikozis dediğimiz özel bir hastalık, akciğer kanseri, bunların hepsi o maden bölgelerinde yaşayan insanları tehdit eden e, sağlık sorunları. Asidik maden gölleri, yine hocamız bahsetti ağır metallerden. Bakın asidik maden gölleri nasıl oluşuyor? Bu mekanizmayı e, kısaca ben özetlemek istiyorum. Şu gördüğünüz suyun üstündeki alandaki toprak, madeni kazmışız, içinden cevheri almışız, geriye kalanını da buraya yığmışız. Bir yere yığmanız lazım bunları. Hocamız az önce bahsetti. Mesela altın madeninde kazdığınız zaman sadece altın yok o kazdığınız toprağın içinde. Envai çeşit ağır metaller var. Bu ağır metaller de burada. Bakın bu ağır metaller eğer toprağın yüz metre altında, elli metre altındaysa insan sağlığına hiçbir zararları yok. Fakat siz bunları toprağın üstüne çıkarttığınız zaman havayla, oksijenle ve yağmur yağıyor, suyla temas ettiriyorsunuz.
Birçok metal sülfitler halinde toprakta bulunuyor. Bakın bunlar, o sülfitler suya karıştığı zaman sülfürik asit, yani bildiğiniz akü asidi, sülfürik asit oluşuyor. P H derecesi çok düşük. Yani elinizi falan değdirdiğiniz zaman yanar. Şu gördüğünüz göl asit gölü. Yağmurlarla bunlar hem yeraltı sularına iniyorlar hem de işte yakınlarda bir akarsu varsa bunları zehirliyorlar. Toprağı zehirliyorlar, suyu zehirliyorlar ve bu atıklardan oluşan asidik maden gölleri Çanakkale bölgesinde de eğer dolaşırsanız göreceksiniz birçok yerde insan sağlığını ciddi olarak tehdit ediyor. Şimdi bakın bu asit ne yapıyor? Az önce söyledik. Yeryüzüne çıkarttığınız bu ağır metaller yine aslında bu şekilde kalsalar bu kadar zararlı olmayacaklar. Fakat sülfürik asit bunları ayrıştırıyor ve ağır metallerin insana sağlığına zarar verecek hale gelmesine yol açıyor. Bütün problem e, zincirleme şekilde geliyor bakın. Şimdi şu şekilde e, yani özeti olarak görebilirsiniz. E, madenlerde toz kirliliğiyle küçük parçacıklar, iki buçuk mikrondan on mikrona kadar olan küçük parçacıklar solunduğu zaman insanlarda pek çok e, sağlık sorununa yol açıyor. Başta solunum sistemi hastalıkları olmak üzere. Ama ağır metallerde suya karışarak sulardan bitkilere, çünkü hem toprağa hem bitkilere geçiyor, akarsulara karışıyor. Bitkilere karıştığı zaman az önce e, hocamız söyledi mesela lahananın yapraklarında e, ağır metal birikiyor ve yediğiniz zaman insanlara. Yine hocamız söyledi, bu bitkileri yiyen hayvanlarda birikiyor, onun sütünü içtiğiniz zaman size. Şimdi bakın burada problem şu. Bu tür sağlık sorunları, işte ne bileyim e, enfeksiyon hastalıkları gibi, işte bir enfeksiyona kapıldınız, işte iki üç gün kuluçka süresi belki, bir hafta içinde enfeksiyon ortaya çıkıyor, ateşiniz çıkıyor, işte doktora gidiyorsunuz falan. Böyle hastalıklar değil bunlar. Bu hastalıklar çok sinsi. Siz bunlara uzun süre maruz kaldıktan sonra, on sene sonra, yirmi sene sonra ortaya çıkan hastalıklar. Bu yönden çok çok önemli. Yani bir kronik obstrüktif akciğer hastalığı veyahut da diğer solunum sistemi hastalıkları, kalp damar hastalıkları veya kanserler. Bunlar maden bölgesinde yaşayan, işte bugün maden çalışmaya başladı, ertesi sene baktık, yok kimsede kanser manser yok. Evet yok. Bekleyin, yirmi sene sonra çıkacak bu kanserler.
Şimdi ağır metallerin yol açtığı problemler, mesela kadmiyum. Kadmiyum bölgemizde pirinç yetiştiriyoruz. Kadmiyum pirinci çok sever. Eğer pirinç yetiştirdiğimiz bölgede kadmiyum ortaya çıkmışsa pirinç onu hemen köklerinin içine alacaktır. Ve siz o pirinci yediğiniz zaman o ağır metal sizin vücudunuzda birikmeye başlayacak. Ne olacak? Böbrekleriniz, solunum sistemi, dolaşım sisteminde hasar, akciğer ve prostat kanserlerinde e, artış görüyoruz ve ani ölümlere yol açabiliyor. Kurşun. Az önce hocamız bahsetti. E, kurşun çocuklarda özellikle zeka geriliği, öğrenme güçlüğü, konsantrasyon bozukluğu gibi problemlere, davranış bozukluklarına sebep oluyor. Ondan sonra diyoruz ki ya bizim çocuğumuz okulda niye başarısız? Bir karında kurşun ölçtürelim bakalım. Bir karında kurşun ölçtürmek lazım. Hocamız az önce çok güzel ifade etti. Gerçekten bizim bu takip sistemlerine ihtiyacımız var. Bakın hocamız da söyledi. Genellikle bu tür problemleri madencilere söylediğiniz zaman madencilerin size ilk söyleyeceği şey şu. O sizin o söyledikleriniz eskide kaldı. Artık biz en modern teknolojiyle, en iyi yöntemlerle çalışıyoruz. O problemlerin hepsini hallediyoruz. Bizde hiç sızıntı olmaz, hiçbir şekilde çevreye, insan sağlığına filan etki etmez. Yalan. Bakın yalan olduğu Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ne iki bin on yedi yılında sunulan bu raporda çok açık bir şekilde ifade edilmiş. Kongre araştırması üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi yedi madende, yirmi yedi altın madeninde yapılan çalışmada görülmüş ki bu madenlerin hepsinde, bakın birinde, ikinde, üçünde, hepsinde mutlaka en az bir sızıntı olmuş. Hani diyorlar ya artık bizde yok böyle. Hayır, yok böyle bir şey. Kesinlikle sızıntıyı önleyemiyorlar. Bakın siz her türlü teknolojiyi kullanıp elinizden gelen işte e, idari tedbirleri falan, mühendislik tedbirlerini alsanız bile doğal afetlerle karşılaşabilirsiniz. Bir hortum, bir deprem, bir başka felaket e, sizin aldığınız bütün önlemleri yerle bir edebilir. Ve ikincisi, bu yirmi altın, yirmi yedi altın madeninden yirmisinde bu sızıntı kontrol edilememiş. Bakın bu çok çok önemli. Diyorlar ki hani biz her türlü tedbiri alıyoruz, bizde sızıntı olmaz, olsa bile kontrol ederiz. Hayır, yalan, edemiyoruz. yüzde yetmiş dördünde Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sızıntılar nedeniyle çevre faciaları yaşanmış. Hocamız az önce bunlardan bir kısmının örneklerini verdi, bir kısmını da Süheyla Hanım gösterecek. Yine az önce e, hocamızın söylediği bir şey vardı. Maden belli bir süre çalışıyor, sonunda tükeniyor, bitiyor. Ya ekonomik olarak verimliliği ortadan kalkıyor veya gerçekten maden bitiyor. E maden şirketi tası tarağı toplayıp gidiyor. Ondan sonra ne oluyor? Ondan sonra ne olduğunu biz çok iyi görüyoruz. Hemen yakınımızdaki Balya'da görüyoruz. Bakın, Balya'da bin sekiz yüz altmış sekiz senesinde kurşun çıkartılmaya başlamış. bin dokuz yüz kırka kadar kurşun çıkartılmış burada. Artık bin dokuz yüz kırkta paydos. Bitmiş. Şirket çekmiş gitmiş. Bakın, Balya Belediye Başkanımızın geçtiğimiz sene gazeteye verdiği beyanat bu. Aradan seksen dört sene geçmiş. Artık maden falan yok. Hiçbir faaliyet yok orada. seksen dört sene sonra hala daha sağlık etkileri ortaya çıkıyor. Bakın, dört milyon ton civarında zehirli atık hala orada. Bunlar Manyas Gölü'nü ve barajı, insanların su içtiği barajı tehdit ediyor. Bakın, bu madenle Manyas Gölü arası kuş uçuşu elli bir kilometre. elli bir kilometre gider mi? Gidiyor. Gerçekten hala daha gidiyor. Manyas Gölü hala daha bin dokuz yüz kırk senesinde kapatılan kurşun madeninin atıkları nedeniyle kirlenmeye devam ediyor. İnsan sağlığına, orada yaşayan kuşların, aynı zamanda kuş gölüdür burası, sağlığına zararlı olmaya devam ediyor. Yine e, Balya Belediye Başkanı'nın ifadeleri bunlar. Diyor ki bölgemizde kanser ölümleri arttı. Şu yukarıda gördüğünüz Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört senesinde yayınladığı sağlık istatistiği yıllığından alınmış. Bakıyorsunuz, doğru söylüyor. Hakikaten Balıkesir'deki kanser ölümleri Türkiye ortalamasının çok üstünde. Türkiye'de kanser nedeniyle insanların en çok öldüğü illerden bir tanesi Balıkesir. Bakın şimdi hemen size söyleyecekler, diyecekler ki ya bu işte o anlama gelmeyebilir, illa o sebepten olmaya, başka sebeplerden olabilir. Hakikaten tıpta işte nedensellik ilişkisi kurmak çok zordur. Bakın, bir sigaranın kansere yol açtığını bile tıbbın kanıtlayabilmesi neredeyse bir yüzyıl aldı. Hakikaten çok zordur. Siz işte her şeyi, delilleri, kanıtları ortaya koysunuz, birisi çıkar oradan, yok işte e, karıştırıcı faktör var, başka bir sebep var. Yani sizi çürütmeye çalışır. Hakikaten çok zordur. Fakat görünen köy de kılavuz istemiyor. Şimdi İliç faciası çok yakında yaşadığımız facia olduğu için e, bundan biraz bahsetmek istiyorum. on üç Şubat'ta biliyorsunuz, bakın buna özellikle facia diyorum, kaza maza değil. Bu gerçekten facia ve bile bile e, yaşadığımız bir facia. Erzincan'da Anagold madencilik sahasında bir toprak kayması meydana geldi. dokuz kişi toprak altında kaldı. Tonlarca siyanür ve sülfürik asit Fırat Havzası'na bulaştı. Ne kadar siyanür gittiğini bilmiyoruz. Şimdi bakın, İliç faciasında kaç kişi öldü dedikleri zaman size dokuz kişi diyecekler. Evet, şu anda dokuz kişi. Fakat bu havzaya karışan siyanür ve diğer ağır metaller nedeniyle önümüzdeki yıllarda kaç kişinin daha bu toprak kayması nedeniyle hayatını yitireceğini bilmiyoruz.
Bir takip sistemimiz yok. Belki bundan iki sene sonra, beş sene sonra, on sene sonra hala bu kirlenme nedeniyle aramızda insan, o bölgede yaşayan insanlar hayatlarını kaybetmeye devam edecek. Ne oldu İliç'te? Bakın nasıl göz göre göre geldi. Yani madencilik dediğimiz zaman gerçekten madenciliğin ne olduğunu çok iyi kavramamız gerekiyor. iki bin on yılında şirket ben burada altın madeni çıkartacağım diye ruhsat için başvuruyor. O dönemde diyor ki otuz dört milyon ton liç için ruhsat istiyorum. Liç dediği şey, bakın şu gördüğünüz yığın, o yığında işte çeşitli kimyasallar kullanılarak e, süzdürme yöntemiyle e, altın elde ediliyor. Yani bu ayrıntısına girmiyorum, teknik ayrıntılarına. Şu gördüğünüz yığını yapmak için, yani otuz dört milyon ton toprağa yığmak üzere bir ruhsat alıyor. Şimdi ne ruhsatı bu? Aslında bildiğiniz inşaat ruhsatından çok farklı değil. Yani oradaki zemin etüdü yapılıyor. Acaba otuz dört milyon ton yığarsak buraya çöker mi bu? Yani bir e, jeolojik problem yaratır mı? Bunu değerlendiriyorlar, inceliyorlar, mühendisler buna şey yapıyor. İşte ÇED raporları hazırlanıyor ve bu ruhsat alınıyor. Ama dört sene sonra ben diyor bunu iki katına çıkartacağım. E sen ruhsatı otuz dört milyon ton için almıştın ama benim diyor daha fazla ihtiyacım var. Şimdi bakın buradaki hile şu. Eğer iki bin on yılında ben yetmiş dört milyon tonluk bir e, liç alanı için ruhsat istiyorum deseydi, belki o yapılan hesaplamalarda bu ruhsatı alamayabilirdi. Halbuki o otuz dört milyon ton için aldı, daha sonra aynı hani tadilat yapıyormuş gibi yeniden bir inşaat ruhsatı almadan, hatta ÇED raporuna bile gerek kalmadan kapasite artırımı yaptı. Bakın yeniden ruhsat almıyoruz, kapasite arttırıyoruz. Daha sonra iki bin yirmi bire geldiğimiz zaman biraz daha arttırdık kapasiteyi. iki bin yirmi dörtte bu liçin tepesi iki yüz elli metreye ulaştı. Yani şirket burada iki yüz elli metrelik bir dağ yarattı. iki bin yirmi iki yılının yirmi bir Haziran tarihinde siyanür taşıyan boru patladı ve şirket altı gün faaliyet durdurma cezası aldı ve on altı milyon Türk lirası da ceza ödedi. Bu olay sivil toplum örgütlerini, Türk Tabipler Birliği'ni, Türk Mühendis Mimarlar Odası'nı hemen harekete geçirdi. Orada bir problem olduğu ortaya çıktı çünkü. Bir incelediler, baktılar ki iki yüz elli metrelik bir tepe var. Ve Türk Tabipler Birliği hemen on bir Temmuz'da suç duyurusunda bulunarak şirketin ruhsatının iptalini talep etti.
Mahkeme bakın Kasım'ın otuzunda savcılık maalesef soruşturmaya yer yok dedi ve olayın üstü kapatıldı. yirmi üçte şirket yeniden kapasite arttırmak istedi. Çek gerekli değil dediler. Buna da onay verdiler. Bunun üzerine T M O P ve T T B yeniden kayma riski var diye. Kayma riski var dedikleri şey o gördüğünüz diş tepesi. Bu iki yüz elli metrelik. Bakın bunlar uydurmuyorlar bunu. Kafadan atmıyor. Ha, tahmin ya bu kadar yüksek yaptınız bu kayar falan değil. Orada Mimar Mühendisler Odası'nın uzmanları var. Yer zemin etütlerini yapıyorlar ve bu yüksekliği bu taşımaz diyorlar. Buna rağmen Erzincan İdare Mahkemesi, Valilik, Bakanlık bu uyarıların hiçbirisini dikkate almadı. Yani göz göre göre bu facia yaşandı. Bu insanlar göz göre göre ve bu nedenle zaten buna sosyal cinayet diyoruz. Yani bu işçiler aslında öldürüldüler. Tamam, katil şudur budur diyemiyorsunuz fakat sosyal bir katil var karşımızda. Şimdi son olarak ne yapmalı konusunda biraz e, müsaadenizle konuşmak istiyorum. Orman yangını dediğimiz zaman bakın bir algı oluşuyor kafamızda hemen. Yıllardır çünkü bize orman yangınları işte o salça yapan kadın ateşi sıçratıyor, köylü anız yakıyor, sigara izmariti, bunları söylediler. Halbuki bakın biz her orman yangınından sonra şu tabloyu görüyoruz. Aa, yakılan yerde turistik otel inşa edilmiş. Yakılan yer imara açılmış. Ne tesadüf. Ne zaman bir orman yangını çıksa bir bakıyoruz bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle alelacele orası orman vasfını yitiriyor, imara açılıyor. Yani algı yönetimi var burada. Bizim bu algı yönetimini kesinlikle çevre mücadelesinde, madencilere karşı mücadelede çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bakın aynı algı yönetimi az önce hocamız çok iyi anlattı. Köylülere ne diyorlar? Madencilik deyince köylünün aklına ne geliyor? Kalkınma. İnsanın aklına ne geliyor? Kalkınma. İstihdam. İşsiz gençlere iş olanağı, orada çalışacak. Zenginlik. Bizim insanların aklına maden dendiği zaman kanser sözcüğünü yerleştirmemiz gerekiyor. Maden demek, madenin ne olduğu önemli değil. İster kurşun, ister bakır, ne madeni olursa olsun. Maden dendiği zaman, orman yangını dendiği zaman aklımıza rant gelmesi gerekiyorsa, maden dendiğinde de mutlaka kanser gelmesi gerekiyor. Uyduruyor muyuz bunu? Bakın, kalp damar hastalıkları nedeniyle ölümlerde Çanakkale Türkiye ortalamasının çok üstünde.
Solunum sistemi hastalıkları nedeniyle ölümlerde de Çanakkale Türkiye ortalamasının çok üstünde. Bunlar tesadüf olabilir mi? Bakın ben şunu söyleyemem. Bilimsel olarak insanlar etrafımızdaki madenler yüzünden ölüyorlar diyemem. Bunu ispatlayabilmek, az önce söyledim. Sigaranın bile akciğer kanseri yaptığını ispatlamak yüz sene aldı. Kolay değil. Fakat gerçekte ortada. Kanser de aynı. Kanser nedeniyle. Bakın bu konuda yalnız bir avantajımız var. Çanakkale Sağlık Müdürlüğü Çanakkale'de bu konuda bir çalışma yapmış. Bu çalışmayı Atabey'den aldım ben. iki bin on üç yayında. Ee, bakın Ayvacık'ın köylerinde yapılan çalışmada kanser ölümlerini görüyorsunuz. Ölüler yalan söylemez. Ölüler yalan söylemez. Bakın bu insanlar ölmüş ve kanser olup ölmüşler. Türkiye ortalamasının iki mislinden daha fazla. Bunun bir sebebi olmalı. Mutlaka bir sebebi olmalı. Yani biz bunu madencilik faaliyetleriyle bir şekilde ilişkilendirip insanların kafasına maden kanser, maden kanser bunu yerleştirmek zorundayız. Şu anda biz ne için uğraşıyoruz? Az önce hocamızın hesaplarını gördünüz. Hocamız işte Kaz Dağları'nın üstü altından daha değerlidir. Bunun hesabını yapmaya çalışıyor. Biz savunma pozisyonundayız. Hayır, biz savunma pozisyonunda olmayalım. Biz insanların içine kanser kuşkusunu verelim. Onlar madencilere kanser mi olacağız diye sorsunlar. Onlar hayır işte falan anlatmaya çalışsınlar. Hekime başvuru. Bakın bu da iki bin yirmi dört. Bunların hepsi iki bin yirmi dört yılından alınmış. Çanakkale'de, Türkiye'de ortalamanın çok çok üzerinde bir hekim başvurusu var. E zaten yani bu istatistiğe ihtiyacımız yok. Çanakkale Devlet Hastanesi'nin kapısına girdiğiniz zaman görüyorsunuz insanlar nasıl yığılmışlar. Neden Çanakkale'de insanlar Türkiye ortalamasının daha üstünde hastalanıyor? Bizim bu gerçekleri gerçekten çok sık konuşmamız gerekiyor. Son olarak e, yani özelleştirme ve kamulaştırma meselesiyle ben bağlamak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de madencilik faaliyetleri Mustafa Kemal'in direktifiyle bin dokuz yüz otuz beş senesinde Etibank üzerinden kamusal olarak yürütülüyordu. Ne oldu? iki bin bir senesinde biz e, özelleştirmeye gittik ve şu anda madencilik faaliyetlerinin hemen hemen hepsi özel şirketler tarafından yürütülüyor. Biz eğer bu problemlerin çözülmesini istiyorsak bütün madenlerin kamulaştırılması. Çünkü kar amacı güdülerek yapılan bir işi gerçekten insan sağlığına, çevreye falan verdiği zararları önleyebilmeniz mümkün değil. Bunu ancak kamusal bir şirket üzerinden, kamusal denetimle yapabilirsiniz. Ve bunun için de toplum katılımının kesinlikle şart olduğunu söylüyorum. Madencilik faaliyetinin bakın planlamasından örgütlenmesine, uygulanmasından denetimine kadar her aşamasında sivil toplum örgütleriyle, o bölgede yaşayan insanlarla toplum katılımı gerekiyor. Çünkü onlar kanser oluyor.
Yani çok net. Eğer bu maden burada çalışmaya başlarsa yirmi sene sonra kendine işte Çapa Tıp Fakültesi'nde radyoloji, radyasyon onkolojisinde veya kemoterapi yapmak için yer arar. İnsanlara bu bilincin verilmesi gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum sabrınız için. Sağ olun.